Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Vallahi biz Minecraft Modlu Survival oyundayız. Yeni bölümdeyiz. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Keyifli seyirler. Hadi videoya geçeek. Çapır almana gerek yok ya. Çok bir işe yaramıyor.
E niye koymuşlar oyuna o zaman ama?
Ne bileyim.
Çakır mı?
Çapır şey, bro, bakır mıydı neydi o?
Bakır. Köfte.
Şuralarda kömür vardı ha. Şura ne la? Oo Alp, burada farklı bir dağ var. Çok değişik.
İbo çanta yapımı geldi bu arada, haberin olsun.
Çapırdan mı?
Bal, bal kabağı.
Ha. Yaparsın o zaman.
Ha demir.
Zombi geliyor arkanda. Zombi geliyor, vuracak lan, yaklaştı baya. Bak şu ileride çok değişik bir dağ var.
Nerede?
İleride böyle yosunlu gibi. Bak bak.
Anam çıktım ona. Dur kahvemden biraz içeyim.
Hiçbir şey de yok etrafta. Aha. Köy möy.
Tam kul
Bakırla paratoner yapılıyormuş lan.
Paratoner ne la?
yıldırım bilmem ne.
Yıldırımı çekiyor.
He. Tamam, onu yaparız, dikeriz evin tepesine. Yıldırım yıldırım düşmez.
Bir de bir de şey dürbün yapılıyormuş.
Tamam işte dürbün de zaten bir işe yaramıyor. Şey var, zoom var bizde C'de.
Nereden inin bilmiyor.
<laughs>
Ya kim ne de ağacın üstüne yerleşik diye ya.
Değil mi ya? Kim dedi acaba?
Çağırın gelsin kardeşim, bu nedir ya?
<laughs>
Mağaraya yerleşmek varken
Lan biz böyle <laughs> gidiyoruz da boş boş geziyoruz gibi. Biz köy möy bulamayacağız ha.
Eve dönebilirsin.
Yok dönmeyeceğim. Habire kurtlar oluyor buralarda ha.
Ben seni alacağım.
Neredesin?
Şube açacağım.
Ne açacağım?
Şube şube.
He. Köfteci mi? Ana o ne lan?
Evet.
Yukarıdakine bak.
Jackie Jackie. Bulaşma amına koyayım ona.
<laughs> Tipe bak. Oğlum bu yapraklar yavaşlatıyor ha.
Evet.
Burada lav var. Oo yıkık portal var gel.
Bir şey bulamayacağız ya.
<laughs> Çok bir şey çıkacağını sanmıyorum ama en azından obsidyenleri alırız.
Elmas kazmamız var.
Var bende.
Oy oy oy. Bunlar ne?
Geldim. Ne çıktı sandıktan?
Küreği bırak lan. Bırak o küreği. Dikenli iki göğüslük falan çık. Çapa, bal, ay çapa, kılıç.
İnşallah yanmam. Buraya gel amına. Ok atıyor iskelet arkanda. Aa, iskeletin yayını aldım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım o obsidyenleri alabilmek için.
Arkamda vıyıp vıyıp diye ses çıkartan bir şey var.
<laughs> Enderman. <laughs>
Vıyık, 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 vıyık.
Lan onları kırma dur. <laughs> Lavı kapattım ben onlarla.
İyi götüm yandı.
3 obsidyenimiz var şu an.
Burak sana aksesuarı getiriyorum.
<laughs>
Getireceğim.
Ne o?
Küp. İstersen tuzak da yapabilirsin. Aa evet, çukur açabiliriz. Çok mantıklı. Zombiler ölür direkt. Üst katta telefon çalıyor amına koyayım. Onun sesini kasıyorum.
Kırıl artık. Tamam, 10 tane obsidyen var. Sende kaç tane var? Al.
<laughs> Ne?
Kaç tane obsidyenin var?
Benim obsidiyenim yok. Bende elmas kazma yok ki.
Ha, yok, buzlu kova meydan okuması başarımını aldın ya. Ağlayan obsidyen mi var?
Bilmiyorum.
Sende obsidyen olması lazım.
Ha ben şeyden obsidiyen aldım.
Sandıktan aynen.
Sandıktan. İki tane.
Tamam, 12. Bir portallık obsidyenimiz var o zaman. Bunlar ne güzelmiş lan. Yeryüzünde maden var ama.
Rising.
<laughs> Hiç aşağılar.
O kadar uğraştım geldim creeper patladı ya.
<laughs> Evin orada mı patladı?
Ev patladı bence.
<laughs>
Ev patlamadı Allah'tan da.
Creeper'lar kapatılsın.
Creeper'lar patlatılsın.
Allah ekber.
<laughs> Hela ona öyle bir mod yükleyecektik. Ona ne oldu?
Buluruz be.
<laughs>
Onun da mı modu var amına?
O mod, modu var.
Allahu Ekber deyip patlıyor. Ne yaptın lan? Neyi kırdın lan?
Kazmam.
Ha, iki tane mi vardı?
Şube açıyorum.
Araziyi biraz düzeltmek lazım.
Değil mi değil mi? Kim dediyse ağacın tepesine ev yapak.
Ben dedim hayırdır.
Kim dediyse hep onun yüzünden uğraşıyoruz orada ama.
Hayırdır kardeşim, bir sıkıntın mı var?
Var. Uğraşmayalım.
Tamam, kendin yapmaya başla, ben geliyorum.
<laughs> Yok.
Hadi. O zaman konuşma.
Konuşacağım.
Tamam. Ender abi nasılsın, iyisin?
Hangi ender?
İyilik be abi. Enderman.
Aman.
Mormen. Ha.
Hangi Ender abi? Siyah uzun olan.
<laughs>
Aa, yosunlu taş.
Evet. Ben ileride
Böyle şeyleri alın lan.
Oha bura nereye bu amına?
ben ileride bir köy seziyorum ama gidiyorum dümdüz.
İbo bura onu Mariana Çukuru. İbo aşağıda bir şeyler var.
Sen neredesin oğlum?
Yanıma gel İbo. Mariana Çukuru'nu buldum amına.
Sen neredesin ki? Dur TP açacağım, bir kıpraşma. Düşme aşağı.
Düşülecek bir yer değil.
Ana o ne lan? Aa,
Mariana Çukuru.
o ne lan harbi? O alt, aşağıda ne var?
Aa burada bir şey var İbo.
Girek mi? Oha, orada zümrüt var amına koyayım.
Bu ne İbo?
Hı.
Ne? Bakayım, bak burada da var.
Ben bir şey...
Burada da gel gel.
Makasla mı kesiliyor acaba bu?
Yok şey, bu kılıçla daha kolay şey olur da. Alınacak bir şey değil bence bu. Bak gel, aşağıda şey var. Zümrüt mümrüt var. Bak burada da varmış. Şuraları toplayak.
Dur şunları alayım.
Sonra oraya bir inek. Orada yüksek ihtimal spawner falan var.
Örümcek adamın beysi gibi bir yer bulduk Burak. Ağ falan var etrafta.
Nasıl?
Bildiğin.
Örümcek Bey. Örümcek Cave.
<laughs>
Spider Cave.
Buralar dolu ha maden. Baktık aşağıda çok şey var. Çıkarken burayı kaydederiz.
İyi, burada bir şeyler var lan.
Zümrüt işte o.
Aşağıda yumurtalar var İbo.
İşte o onları derim ben. Neyi onlar diye onu bakacağız şimdi, bir şuraları toplayak. Ama çok fazla savaşamam ha. Kalkanın canı gitti gidecek.
İbo benim kalkanım yok. Sen ne diyorsun ama?
<laughs>
Kömür bağımlılıktır.
Kömür iyidir kömür. Kaç kömür oldu?
Aksini iddia edemez.
64 artı 31 kömür oldu. Şurada da vardı. Buralarda da vardı bir tane zümrüt, aldın mı onu?
Aldım.
Oo aşağısı bayağı şey ha. Bırak bir ekran açayım mı sen de gör.
Ne oldu ki?
Bir çok garip garip bir yer bulduk çünkü. Bak bir ekran açıyorum, buraları keserim ben. Bak. Baksana.
Mod değil değil mi o?
Moddur herhalde. Alp gel bakalım la bir inek.
Nasıl ineceğiz? Şöyle inebiliriz.
Şey yapalım, şey bir tane yer belirle, oradan aşağı kaza kaza inelim. Bak ben şuradan iniyorum. Gerçi öyle inmek daha mantıklı geldi şu an. Abo ortama bak. Alp buradan <laughs> canlı çıkamayabiliriz ha. Aa dur dur. Güneşe çekek onları. Yanıyorlar güneşe gelince.
Bir dakika.
Mağara örümceği var bak, o zehirlidir ha, dikkat et ona. Çıkar o yukarı. Bu buraya takılmış mı lan salak?
Dur şuna takılıyor muyum?
Ha?
Bu. Bu.
Yardım. Bu şeylerde yavaş yürünüyor, dikkat et.
Bu yumurtaların üstüne çıkma.
Kırsak.
Yumurtaların üstüne sakın çıkma.
Ölüyorum. 3 4 canım var.
Yumurtanın üstüne çıktığın an şey oluyor. Kırılıyor.
Tamam.
Denedim çünkü.
Aa, orada parlak bir şey gördüm Alp.
Nerede?
İleride parlak bir şeyler var bak. Gel gel.
Parlak şeyleri severim.
Böyle mavi mavi parlıyor. Ana bura nere la? Gel hele. Ben gelmişim.
Yumurtalara değme.
Şu yün yerlerden de gitme. Ana kazmam kırıldı. Ay, <laughs> kılıcım kırıldı.
Bu ne? Glow carpet.
Değişik bir şey.
Carpet. Şey diyor. Parlak parlayan halı diyor.
Bak buradaki su yukarı çıkıyor. Çıkalım mı daha bu gezelim mi içerisine?
Mağarayı gezersek kayboluruz amına koyayım.
Ya orası kesin de. Demir memir vardı.
Çıkacağım baba.
Kaç tane demir var? 31.
Demirini sikeyim, burada kayboluruz, çık amına koyayım.
<laughs> Başka yerden buluruz.
He.
Çıkabilsem bile.
Çok mu uzaktasınız?
Bir kilometre.
1290 metre. Ananı düşüyordum.
290 mı?
1290.
Ha. Ha vuruyorsun lan ya.
Benim baltalarım kırıldı da.
Nereye geldik ama? Ha, demir mi lazım?
Hı hı.
Taşla idare et şimdilik.
Öyle yapıyorum. Derken
Ben köy bulmaya gidiyorum.
taş yok mu ya?
Ben şöyle gidiyorum. Hadi. West'e doğru kaptırdım gidiyorum.
Öleceğim amına koyayım. Bu neredesin?
West'e doğru gittim de sen East'tasın. Dur geliyorum East'e.
Biz West'ten geliyoruz zaten.
West'ten gelmiyoruz lan, North'tan geliyoruz.
Yok, West'ten geliyoruz. West tarafından.
Biz kuzeyli miyiz?
Bizim ev North tarafında. South West'teymiş pardon. <laughs> Bu
Uf, bunların sayısı arttı bu.
yapraklar ne sinir bozucu be. Dostlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.